Yuvarlak mı toplanıyoruz?
Evet.
Yukarıda sandıkta uyuyakalmış.
Abo!
Yürüyün. Evet beyler. Bu kadın kim?
Asiye.
Bu Asiye denen kadın kim?
Karadenizli bir dul.
Bu Asiye denen Karadenizli dul kadın kim ve bu evde ne arıyor?
Gözleme hamuru gibi soru. Cevap verdikçe genişliyor. Daha fazla genişlerse delinir. Bence hiç zorlama.
Evet.
Ne istiyorsunuz?
Açıklama.
Tamam, açıklamam. Zaten lüzumsuzdu. Yürü Haydar.
Bir dakika. Laf oyunlarıyla kurtulamazsınız.
Bir şansımızı denemiştik. Evet bacılar, işte böyle.
Vay canına. Tıpkı Kınalı Gelin filmi bu. Asiye bundan sonra bir gazinoda az solist olacak. Satılmış yıllar sonra o gazinoya gelip Asiye'yi dinleyecek ve...
Rüya.
Asiye'yi Zeliha yengemle Vahit Emin bilmiyor. Asiye Meryem'i benim sözlüm, sizleri de satılmışın bacıları biliyor. İki tarafta satılmışın ortadan kaybolduğunu bilmiyor.
Ben hiçbirini bilmiyorum. Öyleyse hiç kimse benim hiçbir şey bilmediğimi bilmiyor.
Satılmış ne zaman dönecek?
Dönerse Asiye ne yapacak?
Peki o zaman Meryem'e ne olacak?
Bu saçmalık ne kadar sürecek?
Orasını bilmiyorum.
Ben neresini biliyordum acaba Recep?
Yeğeniniz ortalığı karıştırdı diye evin içinde bu kadına katlanmak zorunda değiliz herhalde.
Evin içinde biz katlanırız, dışında siz. Ben bir çözüm ürettim galiba sanırsam.
Onu kadın başına sokağa atamayız değil mi? Sonuçta Asiye masum.
Arkadaşlar, tam vize zamanı savaş istemiyorum. Recep, bu iş size düşer. Artık yarına kadar bir şeyler düşünün.
Düşüneceğiz. Hem de gara gara düşüneceğiz. Ama ortalığın daha fazla karışmaması için sizin de bize yardım etmeniz gerekiyor.
Hı hı.